Hepinize merhaba arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi Enes abiye ben kötü şeyler söylemiştim. Yok laf sokuyor ediyor. Arkadaşlar ben onu söylediğim için çok pişmanım. Onun şakasını söylemek istedim. Hiçbir şey yapmadım. Lütfen beni affedin. Daha doğrusu Enes abi affetsin. Arkadaşlar ben onun şakasına demek istedim. Doğruyu söylemek gerekirse ben Enes abi yani Enes Batur'u kıskanıyorum. Onun on iki milyon virgül altı abonesi var. Ama benim ise üç abonem var. Onlar da kim biliyor musunuz? Annem, abim, babam. Sadece bu arkadaşlar. Ya ben de abone, ben de plaket kazanmak istiyorum yani arkadaşlar. Haksız mıyım yani? Ben de mutlu olmak istiyorum. Sizin mutluluğunuz beni de mutlu ediyor. Yani arkadaşlar lütfen bakın lütfen. Ya dilenciymiş gibi hissediyorum kendimi arkadaşlar. Niye böyle? Ne olur abone olsanız. Arkadaşlar o Enes abiye çektiğim o videodan özür dilerim cidden sizden. Lütfen affedin ve bir daha öyle bir şey yapmayacağıma söz veriyorum. Siz de lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi yüz bin abone olursak Brawl Stars'a challenge yapacağım ama sizin yorumlarınızı yapamıyorum. Niye biliyor musunuz? Yaşım küçük olduğu için. Arkadaşlar ben kendi yaptığım şeyleri yapacağım. Yapacağım. Bu arada bildiğiniz gibi yarın yirmi üç Nisan Çocuk ve Egemenlik Ulusal... Ben niye söyleyemedim lan? Neyse siz anladınız. Siz anladınız arkadaşlar. yirmi üç Nisan Egemenlik... Ben söyleyemiyorum arkadaşlar. Unuttum söylemeyi de. Neyse boş verin. Geri zekalı demeyin bana çok ayıp. Arkadaşlar o yüzden like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.